Ay bir tane sincap mı uyandı? Uyandım bir tane sincap babaanne.
Evet.
<laughs>
Bir saat oldu ya. Tam bir saat. <laughs>
Ay bir tane sincap uyanmış. <laughs> Karnını mı ısırsam, kollarını mı ısırsam? Karnını mı yesem, kollarını mı yesem? Ham yapsam karnını kollarını. Ham yapsam ben bunun. <laughs> Kaçma, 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 yakalayacağım ben seni. Kaçma, kaçma. Ay, yakalayacağım ben seni, ham yapacağım. Ay nasıl esniyor. <laughs> Oo. Ay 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 ay. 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 Ay bana yastık oldu be. Ay bana yastık bu. Ay o elleri nasıl koyuyorsun böyle yatıyorsun sen? Nasıl koyuyorsun yatıyorsun öyle? <laughs> Ay, çok derin düşünüyor. Çok, çok derin. Ay ne düşünüyor benim kızım böyle? Hangi oyuncağımla oynasam acaba? Ay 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 ay. Bahçeye gidelim mi? Gidelim mi? Hadi gidelim.
Hadi. Anne.
Yaşasın.
Hadi.